Evet gençler, 2024 AYT'de çıkmış bir trigonometrik denklem sorusunu birlikte çözelim. Soruya yorumum bu şekilde benim. Yani aslında yapılan işlemler çok zor değil ama işlem olarak biraz uzunluğu var. O yüzden sınavda bence sorulabilecek bir soru değildi. Ama yine de bir bakalım soruya. Çok şey öğreteceğinden eminiz sorunun. Şimdi soruya baktığımızda kök 2 sin 4x eksi cos 8x'in 1 olduğu söylenmiş ve bu eşitliği sağlayan x değerlerinin toplamını soruyor bize. Şimdi öncelikle bu tarz denklemleri biz tek bir trigonometrik denklem cinsinden yazıyorduk. Örneğin burada sin 4x varsa burada da sinüslü bir şeyin olması gerekiyordu. Ya da burayı kosinüse çevirebiliriz. Fakat bakın 4x 8x varsa şuradaki kosu ben yarım açıdan 4x'e çekebilirim. Nasıl? 1 eksi 2 sin kare x formülümüz vardı hatırlarsak. Burada da 1 eksi 2 sin kare 4x yazabiliriz. Hemen yazalım. Kök 2 sin 4x eksi açtık parantezimizi 1 eksi 2 sin kare 4x yazdık. Eşittir 1'miş. Bir eksiği dağıtalım. Kök 2 sin 4x eksi 1 artı 2 sin kare 4x eşittir 1 diyebiliriz. Bakın bir ikinci dereceden denklem formatına çok yakın. Hemen bir de sol tarafa atarsak kare ifadeyi de başa yazalım. 2 sin kare 4x artı kök 2 sin 4x 1 buraya geldi. Eksi 1 de burada vardı. Eksi 2 eşittir 0 gibi bir format oluştu. Bu tarz denklemleri biz biraz daha değişken değiştirme kullanarak rahatlatıyorduk gençler. Burada ben sin 4x'e t demek istiyorum. Bir t dönüşümü yapalım. O zaman denklemimiz ne oldu? 2t kare artı kök 2t eksi 2 eşittir 0 gibi bir denklem oldu. Şimdi dikkat ederseniz bu denklem çarpanlarına rahatlıkla ayrılamıyor. O zaman ne yapıyorduk? Delta'ya bakıyorduk gençler, değil mi? Hemen deltasına bakarsak deltamız neydi? B kare eksi 4ac idi. B'miz kök 2 karesini aldık. 2 eksi 4 çarpı A'mız 2 ve C'miz eksi 2. Buradan ne geldi? 2 artı 16'dan deltamız 18 geldi. Bu ne demek oluyor? Çift kökümüz var. Yani iki farklı reel kökümüz var. Bunlardan bir tanesi x1 diyelim ona. Eksi b kök delta bölü 2a'ydı. Hemen onu kullanırsak b'miz kök 2 idi. Eksi kök 2 eksi kök 18. Şimdi direkt aslında kök 18 yerine uzatmayalım. Kök 18 yerine biz ne yazabiliriz? 3 kök 2 yazabiliriz. Hemen yazalım. Eksi 3 kök 2 bölü 2a. A'mız 2 olduğu için 2 çarpı 2'den 4 yazdım. O zaman buradan x1 kökümüz ne gelir? Üst taraf eksi 4 kök 2. 4'e böldüğümüzde eksi kök 2 gelecek. İkinci kökümüze bakalım. O da eksi kök 2 artı 3 kök 2 bölü 4 gelecek. Oradan da 2 kök 2 bölü 4'ten aslında kök 2 bölü 2 geldi. Peki bu iki kök de sağlar mı acaba?
Baktığımızda eksi kök 2 olamaz gençler. Çünkü birinci ve ikinci bölgede çalışıyoruz. Bizim için kökümüz aslında burada. Şimdi denklem çözümüne geçelim. Biz t'ye ne demiştik? Sin 4x demiştik değil mi? Şimdi sin 4x dedik. O halde bizim 4x açımızın ne olması lazım? Nasıl yazıyorduk? Alfa artı 360k şeklinde yazıyorduk hatırlarsak. Burada kök 2 bölü 2 sinüsün kök 2 bölü 2 olduğu açı 45 derece. Yani aslında pi bölü 4 artı 2k pi yazabiliriz. Burada her tarafı 4'e böldüğümüzde x eşittir pi bölü 16 artı 2k pi'yi de 4'e böldüğümüzde 90 yani pi bölü 2k yapacak. Buradan bir kökümüz gelecek. Bir de diğer kökümüz nereden gelecek? Bu sefer bir de ikinci bölgede çalışmamız gerekiyor. Çünkü 0 ile pi arasında 180 eksi alfa yapıyorduk. 180 eksi 45'te ne yapıyordu? 135 derece. 135 derecede 3 pi bölü 4'tü arkadaşlar. Artı 2 pi k yazabiliriz. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde x eşittir 3 pi bölü 16 artı pi bölü 2k geldi. Şimdi köklerimizi inceleyelim. Şimdi dikkat ederseniz burada k'ya biz tam sayı değerleri veriyorduk. 0 verip başlarsak burada k 0 iken x'imizin bir değeri kaç gelecek? Direkt pi bölü 16 gelecek. Kökümüz bu. 1 verirsek burada pi bölü 16 ile pi bölü 2'yi toplarsak ne gelir? 9 pi bölü 16 gelir. 9 pi bölü 16. İki tane kökümü buldum. 2 niye vermiyoruz hocam k'ya bir daha? Çünkü bu aralığı geçecek gençler. Pi'yi geçecek. Yani 180 derece geçecek. Geldik alttaki denkleme. Yine 0 verirsek burada. 0 verdiğimizde direkt 3 pi bölü 16 ve bir de 1 verdiğimizde ne olacak? 3 pi bölü 16 ile pi bölü 2'yi topladığımızda 11 pi bölü 16 yapacak. İşte aradığımız bu x değerlerinin bizden toplamı isteniyor. Bunları toplayacak olursak zaten hepsinin paydası eşit. Pi 9 pi daha 10 pi, 3 pi daha 13 pi, 11 pi daha 24 pi bölü 16 yaptı. 24 pi bölü 16 da buraları sadeleştirirse iki tarafı da 8'de 3 pi bölü 2 olduğunu göreceğiz. Yani içerisinde çok farklı kazanımlar olan bir soruydu. Ama bir şekilde çözüldü. ÖSYM'nin bunu sorması bence biraz garip olmuş. Yani en azından köklerin biraz daha sade gelmesi gerekiyordu. Ama olsun, fark etmez gençler. Biz her sorudan bir şey öğrenmeye çalışalım. Herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.